İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz Valhein değişti. Hem bu düz vuruş menzili arttı, hem skill'lerinin menzili arttı. Ee, Valhein'e güzel bir buff getirdiler. Daha çok meta'ya girsin diye ve bu menzil artışı oyunda ciddi bir fark yaratıyor. Ben de Valhein videosu çekmek istedim. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Welcome to Arena of Valor dedik. Güçlendirilmiş Valhein'la karşınızdayız. Ben Valhein'i zaten e, oynamaya başladığımın ikinci haftasından beri sıralamadayım ve gayet çok beğeniyorum. Gayet de oynuyordum bu arada. Daha önceden de oynuyordum. O yüzden gelen buff ekstra hoşuma gitti. Çünkü ekstra range'e hakikaten biraz ihtiyacı vardı. Pozisyon almayı bilene çok iyiydi ama şu an çok daha iyi. O yüzden gayet gayet hoşuma gitti ve size de göstermek istedim. Aa, Yorn'a bak. Yorn, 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 Yorn. Geldim Yorn'a. Kanka buraya yardım lazım. Oğlum gelin, sıkıştırdık bunu. Ah be Zip, onu tuttursaydın. Arum'da henüz ulti yok. Dalın abi, dalın dalın dalın. Burayı parçalarız, burayı parçalarız. Ama bizim Astrid'in gelmesi lazım. Karşı jungle geldi. Karşı jungle kim bu arada? Elendor mu abi? Tamam güzel, Astrid de geldi. Can Aa, aa! Karşı jungle yok. Evet, Elendor'muş. Ah be, o tutsa var ya neler yapardık orada Lorion'la beraber. Neyse, ben insanlar saldırmadıkça saldırmamaya odaklanacağım. Hadi öl. Helal, sen de ölürsün. Süper. Şöyle kendimi geri çektim. Abi ultiyle beni kule altına iter diye korktum. O yüzden hiç acımadan flash'a bastım. Arum'un ultisine yakalanmadığımız takdirde bu ikisini parçalarız. Hiçbir sıkıntımız da olmaz. Hop, bir tane de stun ben koysam. Yakalandık. Eyvallah Zip kardeşim. Teşekkür ederim. <laughs> Süpersin sen. Adamsın. Zata'nın da ultisi gitti. Arum'un da ultisi gitti. Burası bizim için harika oldu. Bir de takım arkadaşımız gelirse bunları parçalarız abi, bu ikisinin ultisi yokken. Bak mesela şu an Astrid, şu an niye girmiyorsun canım kardeşim? Ah. Harika. Ah bak o da öldü. Bak, yapacağım bu kadar ya. Tertemiz. Bu arada orada Zata beni kesmek istese <laughs> ağzıma sıçardı. Fail attı ulti. Bu insanlar özgüven problemleri yüzünden bu oyunu oynayamıyor. Yani orada girse, en baştan yapsa hiç o Zata'nın ultisi yoktu da adam ikinciye attı. Arkadaşlar bize yardım lazım. Astrid'cim diğer taraftan gelir misin? Vurdum vurdum vurdum, stun'ı vurdum. Aldık bunu, aldık bunu, aldık bunu. Alamadık. Tamam, Elendor'a, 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 Elendor'a. Vurdum stun'ı ona. Harika. Bastım yılda. Ay Arum. Oğlum Arum'un ultisindeyken herife niye vurdum ya? Kanka şöyle stun'ı koydum ona da.
Lan öl.
Onslaught.
Sen de öl.
Double kill.
Double kill. Abi bizim Astrid'i ben öldürdüm ya. Küçük bir detay geçeceğim. Ee, Arum'un ultisindeyken Arum'a vurursak bizim bağladığı adam ölüyor.
Your team has
Zata bu arada çok kötü oynuyorsun kanka. Ya hakikaten
enemy has been defeated.
üzüldüm adına yani. Adam ilk defa Zata oynuyor desem ilk defa oynamıyor olması lazım. Çok enteresan yani. Çok garip geldi. Ama oynamayı hakikaten bilmiyor. Bu arada Valhein'ın range'i çok iyi olmuş ya. Yani şu detaylara bakar mısınız? Yani birinci skill'in şu menziline bakar mısınız? Harbiden arttırdılar adamlar. Detay altı buçuk milimden yedi buçuk milime arttırıldı. Şeyi, ultisinin skill'lerinin menzili. Düz vuruşunun menzili de sıfır nokta beş milim arttırıldı. Ya bunlar oyun içinde hakikaten fark eden, ciddi anlamda fark eden şeyler. Parçaladım orayı, parçaladım orayı. Onu da yeriz, onu da yeriz, onu da yeriz. Vurdum, ben de stun'ı vurdum. Yedim kanka bunu. Süper. Valhein'in gücü bu baba. Hakikaten Valhein'in gücü bu. Sadece düz vuruyorsunuz. Stun'ınız var, her şeyiniz var.
Team has destroyed a tower.
Zata'nın da menzili küçültüldü. Kanka ben sana biraz kaşındım ama.
Legendary.
<laughs> Oyuna bak. Abi harika oldu. Çok iyi. Şuradan bir de lifesteal'ım lazım. Bu saatten sonra ben ölmem baba Tello. Keşke kulenin içini açsaydın. Avcıları lütfen kulenin içini açın ki. Kanka sen ne yapıyorsun? Oo, o, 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 o. Bana bir ufak destek lazım. Lan niye oraya gidiyorsun? Yemin ederim çar yürüdü, ben yürümedim. Gerçekten ben yürümedim. Niye, niye öyle bir şey oldu anlamadım. Ha tamam yetiştim lan, neyin artisti? Sen nereden çıktın lan? Oğlum yat aşağı lan. Ne yapıyorsun burada? Haste.
Defeated an enemy.
Valhein oynayın baba. Hakikaten söylüyorum, Valhein oynayın. Menzili çok güçlü olmuş. A P Valhein videosu da çekeceğim. Çünkü bu menzillerle beraber A P Valhein da bayağı bir öne çıkacaktır diye düşünüyorum. Ee, sizleri öpüyorum. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.